Türk Kızılay 1868 yılından bu yana toplumsal dayanışmayı sağlamak, sosyal refahın gelişmesine katkıda bulunmak ve yoksul ve muhtaç insanlara barınma, beslenme ve sağlık yardımı ulaştırmak için önemli görevler üstlenen Türk Kızılay, büyük bir çoğunluğu bu görevlerin Türk Kızılay gönüllüsü vasıtasıyla yapılmaktadır. Ve bugün biz yakından bakabilmemiz için ve öğrenmemiz için yaptığımız bu görüşme şu şekildeydi.
Adım Nesrin, soyadım Durmaz. Türk Kızılay İzmir Şubesi'nde yaklaşık 5 aydır gönüllü olarak çalışıyorum. Daha öncesinde bir aylık staj dönemim olmuştu. Stajdan sonra Kızılay, İzmir Kızılay Şubesi'nin yaptığı faaliyetleri beğendiğim için ve çok fazla alanda bize destekleri olduğu için 5 ay sonunda gönüllü olarak kalmayı tercih ettim. Ve 5 aydır birçok projede, birçok eğitim alanında aktif olarak rol alıyorum.